Değerli izleyiciler, bugünkü Kahinler Dünyası programımızda tarihin gördüğü en büyük kahinlerden 3 tanesinin 2022 ve sonrasında yaşanacak olaylara dair öngörülerini sıralamaya çalışacağız. 16. yüzyılda yaşamış Yahudi asıllı Fransız kahin Nostradamus, 20. yüzyılda yaşamış Bulgar kahin Baba Vanga ve 13. yüzyılda yaşamış Türk evliya kahin Seravil Baba'nın asırlar öncesinden geleceğe tuttuğu projeksiyonları inceleyerek olabilecekleri hep birlikte anlamaya çalışacağız. Programımıza başlarken kanalımıza abone olmanızı rica ediyor, hepinize iyi seyirler diliyoruz. Nostradamus ya da tam adıyla Michel de Nostredame. 1503'te Saint-Rémy'de dünyaya gelen Fransız kahin, kendisi gibi bir şifacı olan dedesinden öğrendiği yöntemlerle yaptığı ilaçlarla kısa sürede aranan bir hekim oldu. Ancak dedesi ona sadece şifacılığı değil, Yahudi inancı Talmud'un gizemli bilgilerini de öğretmişti. Bu sayede geleceğe dair çarpıcı öngörüler yapmaya başlayan Nostradamus, önce birer yıllık kehanetler içeren el yazmalarıyla dikkatleri üzerine topladı. 1555'te tamamladığı ve insanlığın geleceğine yönelik inanılmaz kehanetler içeren 932 dörtlükten oluşan şiirlerini yazdı. İlk bakışta çok da anlamlı olmayan ancak kendine özgü şifreler ve metaforlarla bezenmiş olan bu şiirlerde asırlar sonra meydana gelecek olaylara ışık tutuluyordu. Aralarında yakın tarihte gerçekleşmiş İkiz Kulelerin yıkılması, Kennedy suikasti ve Hitler'in yükselişi gibi olayların da bulunduğu bu müthiş kehanetlerden bazıları henüz gerçekleşmedi. 2022 yılı ve takip eden yıllar içerisinde gerçekleşmesi beklenen Nostradamus kehanetlerini şöyle sıralayabiliriz. 1. Karadeniz, Rodos ve Cenova'da neler olacak? Nostradamus'un çok bilinen bir şiirinde şu ifadeler geçiyor. Güneş gibi baş parıldayan denizi yakacak. Karadeniz'in yaşayan balıkları hemen kaynayacak. Rodos ve Cenova yarı aç kaldığında yerel halk onları kesmek için uğraşacak. Birçok yorumcu bu dizeleri iklim değişikliğinin büyük bir krize sebep olacağı, denizlerdeki doğal yaşamın ağır zarar göreceği, Rodos Adası ve Cenova gibi şehirlerde açlık mertebesinde kıtlık olacağı beklentisine giriyor.
Oysa biz farklı düşünüyoruz. Nostradamus şiirlerinde metaforlara ve şifrelere yer veriyor. Karadeniz'deki yarı pişmiş balıklar ifadesinin Kırım ve Ukrayna'da meydana gelecek şiddetli ve ani gelişen bir savaşa atıfta bulunması mümkün. Rodos ve Cenova metaforlarına da dikkat. Akdeniz'deki NATO donanmasını temsil ediyor olabilir. Bize göre Ruslar çok ani bir kararla Ukrayna'ya müdahale edebilir. Bu durum Batı'da büyük bir şoka yol açacak. Yunanistan'da Dede Ağaç'ta hazır tutulan Amerikan zırhlı kuvvetleri imdada yetişinceye kadar Ruslar işi bitirecek. Akdeniz'den Karadeniz'e geçen NATO güçleri yarı pişmiş balık gibi çaresiz kalacak. Ukrayna'nın yerli halkı Batı'nın imdada yetişemediğini görerek hayal kırıklığına uğrayacak ve Batı'dan umudu tamamen kesmek zorunda kalacak. 2. Şiddetli kuraklık ve seller bizi bekliyor. Nostradamus'un Kehanetler kitabında yer alan bir şiirde bakın hangi dizeler yer alıyor. 40 yıl gökkuşağı görünmeyecek. 40 yıl her gün görülecek. Kuru toprak daha da kavrulacak. Görüldüğünde büyük sel olacak. İklimlerde belli süreler ile gelen sert dalgalanmalar aslında Yahudi inancının temellerini oluşturan Sami ve Orta Doğu mitolojisinde çok rastlanan bir metafor. Mesela İslamiyet ve tüm semavi dinlerde anlatılan Hazreti Yusuf'un öyküsünde Firavun'un gördüğü bir rüya 7 yıl kıtlık ve ardından 7 yıl bereket biçimde yorumlanır. Nostradamus'un dizelerinde bu argümana atıf hemen fark ediliyor. 40 yıl boyunca görünmeyen gökkuşağı uzun sürecek bir kuraklık çağrışımı yapıyor. Sonrasında ise uzunca bir dönem sürekli devam edecek yağışlara tanık olacağız. Bu durum toprağın bereketini azalttığı gibi çok büyük sellere yol açacak. 3. Gıda krizi ve enflasyon. Ünlü kahinin dizelerinde yer alan tüyler ürpertici bir kehanette şu ifadeler geçiyor. Bal mumdan çok daha pahalıya mal olacak. Buğdayın fiyatı o kadar yüksek ki insan hem cinsini çaresizlik içinde yemeğe yol açacak. Bu dizelerde bahsi geçen bal ve mum metaforlarına dikkat etmek gerekir. Mum figürü aydınlanma, kültür, bilim ve sanat gibi ihtiyaçları temsil eden bir figür. Bal ise çalışkanlığı, doğal besinleri ve lezzetli yiyecekleri temsil ediyor. Balın mumdan pahalı hale gelmesi, insanlığın her türlü bilimsel ve kültürel gelişmeye rağmen işsizlik ve hayat pahalılığı nedeniyle beslenme sorunları yaşayacağını gösteriyor. Buğday metaforu gıda ürünlerini temsil ediyor olmalı. İnsanların birbirlerini yemesi ise yamyamlıktan ziyade ölümüne kavga etmek gibi anlaşılmalı. İnsanların yoksulluk ve hayat pahalılığı nedeniyle sokaklara döküleceği, Göçler ve sosyal olaylar nedeniyle insanlık aleminin büyük kavgalar yaşayacağı biçiminde düşünülmeli. 4. Yapay zeka ve ölümsüzlük. Nostradamus kehanetlerini yorumlayan uzmanların en çok zorlandığı dizelerden birisini paylaşacağız şimdi. Ay, yüksek dağın üzerinde gece dolu. Yalnız bir beyne sahip yeni bir bilge görür. Öğrencileri tarafından ölümsüz olmaya davet edildi. Gözler güneye, eller göğüste, bedenler ateşte. Bu dizelerdeki yalnız bir beyne sahip yeni bilge metaforu son zamanlarda yapay zeka olarak yorumlanıyor. Bazı yorumcular yapay zeka üzerine çalışan çılgın bir akademisyenin öğrencileri nezaretinde ölümsüzlüğe erişmek için heyecan verici bir deney yapacağını öngörüyor. Bu postmodern yorumları bir kenara not etsek de bizim düşüncemiz oldukça farklı. Bu dizeleri peygamberlik ya da mesihlik iddiasında bir kimsenin ortaya çıkacağı, bu kişinin ölümü sonrasında müritlerinin Hz. İsa örneğinde olduğu gibi aslında bu kişinin hiç ölmediğini ilan edecekleri biçiminde yorumluyoruz. 5. Göktaşı yağmuru ve şiddetli deprem. Nostradamus'un şu dizelerine birlikte göz atalım. Üç gece gökten büyük bir ateş inecek. Sebep hem sersemletici hem de harikulade görünecek. Az sonra deprem olacak. Yorumcuların çoğu gibi biz de ünlü kahinin bu dizelerini göktaşı yağmuru ya da meteor çarpması olacağı biçiminde okuyoruz. Bize göre bu meteor yağmuru büyük bir hasara yol açmayacak. Tam aksine çok güzel ve çarpıcı manzaralara sebep olacak. Asıl yıkım ise bunu takip eden şiddetli bir depremle gelecek. Değerli izleyiciler, izninizle şimdi de dünya tarihinin en bilinen kahinlerinden birisi olan Baba Vanga'nın henüz gerçekleşmemiş öngörülerine bakalım. 31 Ocak 1911'de o tarihlerde Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olan Usturumca'da doğan ve asıl adı Vangelia Pandeva Dimitrova olan Baba Vanga küçüklüğünde bir fırtına sırasında gözlerine dolan kumlar nedeniyle kör oldu. Yaşam öyküsü sıkıntılarla dolu geçen Baba Vanga, 1939'da halk arasında Zatülcenp diye bilinen bir akciğer hastalığı nedeniyle ölümden döndü. Bu olaydan sonra doğaüstü yetenekleri ortaya çıktı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında yakınları askere giden kimseler çoluk çocuğunun hayatta olup olmadığını sormak için ona gelmeye başladı. Şöhreti hızla artınca Bulgar Çarı'nın aralarında bulunduğu devlet görevlileri onu ziyaret edip gelecek hakkındaki öngörülerini dinlediler. İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunu söylediği, Obama'nın Amerikan başkanı olacağını, Gandhi'nin ölümünü, Brexit ve İkiz Kule saldırıları gibi çok sayıda tarihi olayı önceden haber verdiği söyleniyor.
1996'da akciğer kanserinden ölen ünlü kahinin gelecek yıllara ilişkin müthiş öngörüleri var. Şimdi bu öngörüleri sizlerle paylaşalım. 1. Sibirya'dan yayılan ölümcül virüs. Baba Vanga yorumcuları ünlü kahinin küresel ısınmaya bağlı olarak çözülen buzulların ardından keşfedilecek ve kısa sürede büyük bir salgına yol açacak tehlikeli bir virüsü haber verdiğini söylüyor. 2. İçme suyu krizi. Ünlü kahinin Bulgar resmi makamları tarafından kayda alınan kehanetleri arasında nüfus artışına bağlı olarak içme suyunun yetersiz hale gelmesi ve mevcut su kaynaklarının kirlenmesinin büyük sıkıntılara sebep olacağı öngörüsü bulunuyor. 3. Hindistan'da çekirge istilası. Baba Vanga, aşırı sıcaklık ve büyük çekirge sürüleri nedeniyle Hindistan'da çok büyük bir kıtlık çıkacağı öngörüsünde bulunmuş. 4. Avrupa'da Müslüman istilası. Ünlü kahinin Avrupa nüfusunun azalacağı ve zamanla Müslümanların kıtanın kontrolünü ele geçireceği iddiası var. Tüm dünyada artan nüfusa karşın Avrupa nüfusunun nispeten az kalması ile bu kehanetin bir kısmının şimdiden gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Müslüman işgali için ise iki tahminimiz var. Bunlardan birincisi özellikle İngiltere'yi ele geçiren Arap sermayesini işaret ediyor olabilir. Diğeri ise Suriye, Afganistan ve Kuzey Afrika'dan gelen göçmen dalgaları biçiminde yorumlanabilir. 5. Yeni enerji türü. Baba Vanga yeni geliştirilen bir teknoloji sayesinde enerji sorununun çok azalacağı ve bunun da dünya ekonomisini iyileştireceğini haber vermişti. 6. Yapay organlar ve yaşlılık hastalığı. Ünlü kahin gelecekte yapay olarak üretilen organların çok yaygın bir tedavi haline geleceğini, bunun ortalama insan ömrünü arttıracağını söylemiş. Ancak Baba Vanga bu gelişmeden sonra insanları saniyeler içinde yaşlandıran ürkütücü bir hastalığın ortaya çıkacağını haber veriyor. Baba Vanga'ya bakılırsa bu yeni hastalık birkaç sene sonra tedavi edilir hale gelecek. 7. Venüs ve Mars'ta koloniler. İnsanlık komşu gezegenlere birbiri ardına yolculuklar yapacak. Ardından bu gezegenlere koloniler kurulacak. Ancak ilerleyen süreçte uzay kolonileri güçlenecek ve zenginleşecek. Dünyadan bağımsızlıklarını ilan edecekler. Değerli izleyiciler, Bulgar kahin Baba Vanga'nın uzun asırlar sonrasına uzanan bu kehanetlerinden sonra şimdi de 13. yüzyılda yaşayan Türk evliya Seravil Baba'dan söz edelim.
Öğrencisi Sarı Saltık kadar tanınmamış olsa da Seravil Baba, Yesevi Dergahı mensubu bir kalenderi derviş. Macar bir Türkolog tarafından keşfedilen ve Boşnak bir tarihçinin vitrine tekrar çıkardığı Seravil Baba, eski Türkçe söylediği deyişlerde gelecekte yaşanan birçok tarihi olayı haber vermişti. Aralarında Sultan Murat'ın Kosova Savaşı'nda şehadeti, 1402 Ankara Savaşı, 93 Harbi ve Adnan Menderes'in idamı gibi birçok olayı haber verdiği söylenen Seravil Baba'nın dizelerindeki tüm kehanetleri çözmek için çalışmalar yapılıyor. Bu konuda yapılan çalışmaları takip etmeye ve gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ancak Evliya'nın 2-10, 2 Yek yılında Yeditepe'li şehirde yer ırgalanacak dizelerinin 2022 yılında İstanbul'da meydana gelecek şiddetli bir depreme işaret edip etmediği endişeye yol açmış durumda. Konuyu toparlayacak olursak, bugünkü Kahinler Dünyası programımızda dünya tarihine mal olmuş ve öngörüleri defalarca gerçekleşen 3 büyük kahinin 2022 ve sonraki yıllara uzanan kehanetlerini çözmeye çalıştık. Ayrılırken kanalımıza abone olmanızı rica ediyor, bizi izleyen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.